İkisini sürekli beraberce anacağız. Abduhu ve Rasuluhu şeklinde ve abd dediğimiz zaman, beşer dediğimiz zaman altına neler yazacağımızı, peygamber, nebi ve Resul dediğimiz zaman altına neler yazacağımızı iyice bileceğiz. Bakın uzun uzun konuşmamız lazım Nuri'cim ama kestirmeden ben bir şey söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
Burada inşallah kardeşlerimiz biraz bu meseleleri irdeleyecekler. Beşer dediğimiz anda altına üç şey yazmamız lazım. Birincisi o ölümlü biri. Bunu bir kere yazacağız. İkincisi beşer olduğu için beşer üstü beklentilere girilmemesi. Üçüncüsü de iftihar edeceğimiz bir özellik. İftihar edeceğiz. Çünkü onun beşeriyeti bizim için bir iftihar kaynağıdır. Peygamber olarak, Nebi ve Resul olarak da yazdığımızda onun altına da üç şey yazacağız. Nedir birincisi biliyor musunuz? Vahiy alması. Hangi beşer vahiy alıyor? Vahiy alan peygamber oluyor. Evet, o bir beşer ama vahiy alan bir beşer. İkincisi onun özellikleri özellikle diğer beşeriyetten farklı olarak mucize ile ikramlandırılması. Beşerde mucize alan var mı? Mucize alan peygamber olur. Evet, ehli imanın içerisinde salih kullar keramet alabilirler. Onu yarınki derste belki biraz konuşabiliriz.
İnşallah.
Ama ayrı bir şey o. Üçüncüsü de aleyhissalatü vesselam Efendimizin peygamber olarak değerlendirilmesi meselesini konuştuğumuzda üçüncü olarak yazacağımız şey de ismet özelliğiyle sıfatlanması. Bakın dengelendi, görüyor musunuz? Üç tane burada var, üç tane burada var. Peygamberlerin başka ortak sıfatları var biliyorsunuz. Mesela emanet var, sıdk var, işte tebliğ var. Bunlar başka beşerlerde de olabilir. Ama bu üç tanesi sadece peygamberlerde var. Başka hiç kimsede olmaz. Eğer biri vahiy alıyorsa o peygamberdir. Mucize eğer onun vesilesiyle ortaya çıkıyorsa, Allah onu mucizelerle ikramlandırıyorsa o bir peygamberdir. İsmet sıfatı sadece ve sadece peygamberlere has bir şeydir. Diğer bir beşer için asla bunu kullanamayız. Onun için bu konuda başka yerlere zihnimizin kaymaması gerekir.